Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Süleyman amcanın kanalında beraberiz. Arkadaşlar yağmurlu bir gün. Bugün sizlerle beraber şu ilerideki parka gideceğiz. Arkadaşlarımız kendilerini tanıtsın. En önden başlayalım arkadaşlar.
Evet, senin adın.
Ben Mücahit. Ben Yusuf. Ben ben Sümeyye. Ben de Zeynep. Ben Büşra. Ben de Harun.
Önce Esila başlıyor, tamam mı?
Esra gel bakalım.
Hayır. Önce Esila'dan başlıyoruz. Hadi başla.
Esra çok iyi gidiyor. Esra. Esra çok hızlı.
Esila. Evet, Esila çok hızlı gidiyor.
Çok iddialı. Trambolinden geçti. Ondan da geçti arkadaşlar ama yanlış yaptı. Geri dönmesi lazım ama küçük bir şey olmaz. Teker teker takıyor arkadaşlar.
Şimdi sıra Sümeyye'de.
Sıra Halise'de.
Sıra Sümeyye'de, sonra da Zeynep'te. Hadi başla.
Yuvarla bakalım.
Hızlı hızlı hızlı. Zaman kaybetme.
Koş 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 koş. Hadi Halise. Koş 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 koş.
Halise, Sümeyye, Sümeyye, Halise, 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 Sümeyye, Halise, Sümeyye, Halise, Sümeyye, Halise, Sümeyye, Halise, Halise, Sümeyye, Halise, Sümeyye, Sümeyye.
Sümeyye. Halise trambolinden geçiyor arkadaşlar. Halise çok yüksek zıplıyor. Halise geçti. Denge tahtasından geçiyor arkadaşlar. Halise çok hızlı arkadaşlar.
Al onları.
Halise sürünmeden de geçti.
Hadi.
Şimdi takma yerine geldi.
Hadi Sümeyye şimdi onları teker teker koy. Teker teker. Teker teker.
Şimdi sıra Zeynep'te.
Sıra Zeynep'te. Zeynep başladı arkadaşlar. Zeynep çok hızlı.
Zeynep çok hızlı.
Zeynep. Zeynep'in hızına kimse yetişemez. Zeynep sürünmeden geçiyor. Aferin Zeynep, aferin, aferin, aferin. Zeynep tramboline geldi. Zıplıyor Zeynep. Denge tahtasından geçiyor. Geçiyor arkadaşlar. Sürünmeden geçti Süme.
Al bunları al. Al hadi koş al. Onları buraya tak hadi. Hadi.
Zeynep aldı ve
Sıra Yusuf'ta, sıra Yusuf'ta.
bravo. Sırayı yakalayacak. Yusuf başladı. Yusuf çok iyi gidiyor. Bravo Yusuf, bravo. Yusuf sürünmeden geçti. Tramboline geliyor. Zıpladı. Denge tahtasından geçiyor arkadaşlar. Engellerin de arasından sıyrıldı. Ve sürünerek geçiyor.
Onları al hadi sırayla tak.
Bir
Bitti.
Bravo.
beşte beş yaptı.
Bravo.
Sıra Mücahit.
Sıra Mücahit'te.
Mücahit.
Mücahit başladı arkadaşlar.
Ay Mücahit başladı.
Mücahit çok hızlı.
Mücahit çok hızlı gidiyor.
Mücahit çok hızlı ve hırslı arkadaşlar.
Sürmeden geçti Mücahit. Çok hızlı, çok hızlı arkadaşlar. Mücahit trambolinden geçti, denge tahtasına geçiyor, engellerin arasından sıyrıldı. Ve bravo Mücahit'e. Hepsini takladı, bravo.
Sıra Büşra'da.
Bravo.
Bir, iki, üç.
Başla. Büşra başladı, Büşra çok hızlı. Büşra hızına kimse yetişemez artık. Çok iddialı. Trambolinden zıpladı. Denge tahtasına geçiyor Büşra. Engellerin de arasından sıyrılıyor. Ve Büşra çok iyi geldi arkadaşlar. Ve kazanan Büşra.
Bir. Sıra Harun'da.
Harun başladı. Harun.
Hayır.
Harun çok hızlı Harun. Harun'a bravo. Harun takıldı arkadaşlar. Tramboline geldi. Denge tahtasından şimdi geçecek. Bakalım engellerin arasından nasıl sıyrılacak. Sıyrıldı Harun. Yere yatmaya geldi ama hayır. Moderatörümüz hazırlamayı unutmuş. Harun bravo.
Bugün trambolinde bakalım kim daha yükseğe zıplayacak. Başlayalım mı hazırsanız? O zaman önce Esila ile başlıyoruz. Evet Esila, gel bakalım ne kadar hızlı zıplayacaksın. Evet. Esila, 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 Esila. Evet, bu kadar zıplayabildi. Sıra Sümeyye'de. Sümeyye, Sümeyye. Evet, Sümeyye arkadaşımız çok hızlı zıplıyor değil mi? Sümeyye, Sümeyye. Atla. Sıra Zeynep arkadaşımızda. Zeynep, Zeynep, Zeynep. Zeynep. Evet, biraz hızlı bağırın ama olmuyor ki. Bak Zeynep yavaşlamaya başladı. Zeynep, Zeynep. Yorulduysan in, sıra Yusuf'ta. Evet, Zeynep yoruldu, sıra Yusuf'ta. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Evet, sıra Mücahit'te. Mücahit, Mücahit. Bugün sizlerle zıp zıp topla atlama yapacağız. Öncelikle nasıl oynandığını Büşra'yı bir buraya alıp gösterelim. Sonra da sıraya koyduğum gibi herkes oynayacak, tamam mı? Tamam.
İlk önce bu topu şişelerimizi buraya tutuyoruz.
Evet.
Zıpla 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 zıpla. Buraya geldiğimiz zaman bitiyor.
Evet. Bu sarı şeylere geldiğimiz zaman burada bitiriyoruz, tamam mı? Hadi bakalım en hızlı, en hızlı kim gelecek? Kim daha güzel yapacak? Evet. Önce Esila ile başlıyoruz. Evet, Esila çok hızlı başladı. Evet, zıpla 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 zıpla. Evet evet evet. Evet, Esila'yı alkışlıyoruz. Şimdi sıra Sümeyye'de. Başla.
Sümeyye, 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 Sümeyye.
Hadi hadi, hızlı hızlı hızlı.
Sümeyye, Sümeyye, Sümeyye.
Evet Zeynep başla hadi.
Zeynep.
Zeynep, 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 Zeynep. Evet, Zeynep'i alkışlıyoruz.
Yusuf, Yusuf.
Yusuf, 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 Yusuf. Üç. Mücahit. Bir, iki, üç. Harun, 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 Harun. Evet arkadaşlar, eğlendik mi bu oyunda? Bugün ne oynayacağız çocuklar?
Havuza gireceğiz.
Ne havuzu?
Ay, havuzu.
Top havuzu.
Evet.
Aa, burada küçük bir arkadaşımız varmış. Kimmiş bu?
Esila.
Sizin arkadaşınız mı?
Esila. Evet.
O zaman oynayalım mı?
Evet.
Hadi. Girin bakalım, sen de gel hadi. Bak arkadaşınız burada kaldı. Yalnız bırakmayın arkadaşınızı. Evet, ilk Zeynep girdi. İkinci Sümeyye girdi ve üçüncü olarak Esila giriyor. Hadi bakalım. Şimdi herkes eline bir top alsın. Herkes eline bir top alsın ve o rengin adını bana söylesin.
Bu sarı.
Evet.
Bu sarı.
Hayır, o sarı değil.
Bu turuncu.
Hayır. Kı- turuncu da değil o.
Ma. Mavi.
Kırmızı.
Kırmızı.
Esila, senin elindeki top hangi renk? Evet.
Birisi de sarı.
Evet. Sümeyye?
Birisi de mor.
Mavi.
Mavi.
Hadi oynayın bakalım. Hadi şimdi oradan çıkın. Sırayla böyle çok hızlı bir şekilde topların içine kayın, tamam mı? Gelin, ilk önce Esila kaysın, sonra Sümeyye kaysın, sonra da Zeynep, tamam mı? Hadi çıkın bir. Sıraya girin önce. Bakayım sıraya girebilecek misiniz? Zeynep, en sona sen geliyorsun, tamam mı? E, ilk başta Esila gelecek. Yardım edeyim mi ben size?
Yok, ben, ben yok.
Tamam, hadi. Hadi çıkın bir topların içinden. Evet. Çıkamıyorsunuz değil mi? Çok zor oluyor. Nereden çıkıp hızlıca kay topların içine, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi siz de Esila diye bağırın hadi. Daha hızlı girsin.
Esila. Esila.
Evet.
Esila.
Tamam.
Esila.
Şimdi, şimdi çık burada bekle, şimdi Sümeyye girsin, tamam mı? Tamam, dur.
Tamam.
Dur, o çıksın, ondan sonra Sümeyye girecek. Sonra da Zeynep girecek. Evet. Biraz zorlanıyor arkadaşınız herhalde. Yardım edin, kolayca çıksın. Tamam tamam, çıktı.
Dur. Toplar şimdi.
Tamam. Şimdi Sümeyye diye bağır. Hadi.
Sümeyye.
Sümeyye, Sümeyye, Sümeyye.
Evet, Sümeyye de çok hızlı girdi. Şimdi sıra Zeynep'te. Zeynep diye bağırın hadi. Çık hadi.
Ay, ay.
Çıkamıyor musun?
Ah, hayır.
Şaşkın seni. Hadi hızlı.
Saktırım ben.
Evet, çok şaşkın.
Ay, ay. Düşecek.
Hadi hadi hızlı hızlı.
Ay, hayırım.
Evet, şimdi Zeynep giriyor. Zeynep, Zeynep. Zeynep de çok hızlı girdi. Tamam. Şimdi hepiniz girip içine güzelce oynayabilirsiniz. Siz de girin topların içine. Hadi. Zeynep çıkma. Tamam, çıkma Zeynep. Hadi kendinizi topların içine gömün, görünmez olun, tamam mı? Böyle topların içine yatın. Üstünüze de top kapatın. Kaybolun ortadan. Hadi. Evet, kaybediyoruz bunları. Şimdi Sümeyye birazdan yok olacak burada. Aa arkadaşlar, Sümeyye'yi gören oldu mu? Kaybolmuş sanki, değil mi? Zeynep de kayboluyor. Esila, sen de kaybolmak ister misin? Hadi sen de kaybol.
Anne, yoruldum.
Hadi kaybolun. Evet, hepsi kayboldu. Kimse kalmadı top havuzunda. Nereye gitti bunlar? Nereye gittiniz? Kimse yok mu burada? Aa bak, şaşkınlar bana numara yapmış. Görüyor musunuz bunları?
Hayır.
Hadi bakalım, bir kere daha kaymak ister misiniz?
Sattım.
Tamam, tekrar çıkın. Tekrar çıkın. Yine sıraya girin az önceki gibi. Önce Esila, sonra Sümeyye, sonra tekrar Zeynep, tamam mı? Esila arkanı dön, dur, dur önde. Heh, Sümeyye sen de Esila'nın arkasına geç. Esila'yı güzelce koy öne. İyi tamam, hadi bu sefer ilk Sümeyye girsin. Hadi Sümeyye ilk sen gir, sonra da Esila girsin, tamam mı? Hadi Sümeyye, Sümeyye.
Sümeyye, Sümeyye.
Hadi yüz, sen yüzmeyi biliyor musun? Hadi yüz bakalım buranın içinde.
Kaybol, kaybolsun.
Hadi Sümeyye'yi kaybedin. Kaybolsun Sümeyye. Sümeyye kaybolsun.
Anne.
Aa, Sümeyye'nin ayakları yok oldu. Bir tek kafası burada kaldı. Hadi kafasını da yok edelim Sümeyye'nin. Ama kafası yok olmuyor. Hadi şimdi sıra Esila'yı gömelim. Sümeyye kalk. Şimdi Esila'yı kaybedeceğiz, tamam mı?
Ay, bu sefer
Şimdi Esila yat. Senin üstünü kapatacağız. Hadi. Yat buraya güzelce.
Gitti. Bir saat
Zeynep gel hadi gel, Esila'yı kapatacağız. Yat güzelce.
Durun. Esila.
Aa, Esila'nın da ayakları gitti. Bir tek kafası kaldı, görüyor musunuz? Şimdi Zeynep'i bir kere kaybedelim.
Evet.
Zeynep sen de gir. Gel Esila.
Hadi. Geliyorum.
Hadi atla. Evet, şimdi Zeynep'i kaybediyoruz. Hadi. Gelin. Atın üstüne. At at at. Zeynep yat yat yat.
Gel.
Evet, Zeynep'in ayakları yok.
Evet.
Kafası tek kaldı ama kafalar kapanmıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşürüz.